Boyunuz kısa ve uzamıyor mu? Boyumuzu nasıl uzatabiliriz? Uzamak için neler yapabiliriz? Beraber inceleyelim. Öncelikle boy kalıtsaldır. Yani boyumuzu en etkileyen faktör genetik yapıdır. Birey genlerini anne ve babasından aldığı için boyu anne ve baba boyu ile uyumluluk gösterir. Büyümeyi etkileyen en önemli faktörler genetik yapı, beslenme, hormonlar ve erişkinlik yaşına kadar geçirilen hastalıklardır. Beslenmenin önemini yakın zamanlarda yapılan araştırmalardan anlıyoruz. Kıtlık zamanlarında ölen ve bolluk zamanlarında ölen insanların iskeletlerinin boyları karşılaştırıldığında, kıtlık zamanı hayatını yitiren insanların yetersiz beslenmeden kaynaklı boyları daha kısa kalmıştır. Bolluk zamanı hayata göz yumanların iskeletlerinin daha uzun olduğu bulgusu elde edilmiştir. Yani beslenme boy uzunluğunu etkilemektedir. Ama boyumuzun uzunluğu yüzde seksen oranla genetiktir. İnsan bedeninde büyümenin durması, büyüme kıkırdaklarındaki kapanmalardan kaynaklanır. Östrojen hormonunun büyüme kıkırdağını kapatma yani kemikleştirme etkisi testosteron hormonundan daha fazladır. Bu yüzden erkekler kadınlardan daha uzun süre uzarlar. Cinsiyet hormonları önce hızlı boy artımına yol açarlar. Daha sonra da büyüme kıkırdaklarında kapanmaya yol açtıkları için büyümenin durmasına neden olurlar. Kronik hastalıklar boy artımını ergenlikte ve çocukluk döneminde olumsuz etkilerler. Kronik karaciğer hastalığı, kronik böbrek yetersizliği ve romatizmal hastalıklar, astım gibi uzun süre kortizon kullanılmasına yol açan hastalıklarda boy kısalığı saptanır. Bu hastalarda hem büyüme hormonu salınımı olumsuz etkilendiğinden hem de ergenliğe geç girilmesinden dolayı çocukların boyları kısa kalır. Boy uzamasını etkileyen özellikleri açıkladığımıza göre toplumumuzda bilinen yanlışlıklara göz atalım. En çok yanlış bilinenlerden birisi basketbol oynamanın boyunuzu uzatacağı bilgisidir. Bu bilginin yanlış olmasına rağmen bu kadar popüler olmasının sebebi basketbol oyuncularının uzun boylu, iri yarı insanlar olmasından kaynaklanır. Oysa ki bu oyuncular basketbol oynadıkları için uzun değiller, genetik olarak uzun oldukları için basketbola eğilimliler. Çünkü basketbolda boy uzunluğu oyuncu için büyük avantajdır. Fransız doğa bilimci Lamarck, zürafaların uzun ağaç dallarına ulaşmak için boyunlarını sürekli zorladığını, bu sayede boyunlarının uzun olduğunu ileri sürmüştür. Daha sonra Darwin, ömür içerisinde kazanılan karakterlerin kalıtılamayacağını, yani diğer nesillere aktarılamayacağını açıklamıştır. Zürafaların daha kısa boyunlu olanları ağaçlara uzanamadığı için beslenememiş, uzun boyunlu olanlar ise hayatta kalarak ürediklerinde yeni yavrularında uzun boyunlu olduğu görülmüştür. Bir diğer yanlış inanış, barfiks demirine tutunarak vücudunuzu esneterek boynunuzu uzatacağınız bilgisi. Barfiks demirine saatlerce asılmak sizin boyunuzu uzatmaz, sadece esnemenize yardımcı olur.
Barfiks çekerken, bir yerde sallanırken ya da yoga yaparken rahatlayabilirsiniz. Fakat esneme ile boyumuzun uzaması mümkün olsaydı uyuduğumuz her gün boyumuzun uzaması gerekirdi. Kısacası litrelerce süt de içseniz, günlerce basketbol oynayıp barfiks demirine de asılsanız boyunuzda bir değişim olmayacak. Boy uzaması günümüz şartlarında ameliyat ile yapılmaktadır. Bu ameliyatları ve ücretlerini inceleyelim. Öncelikle bu ameliyatlar acılı ve sancılı dönemleri beraberinde getirmektedir. Boyunuz ortalamanın çok aşağılarında değilse ameliyatı doktorlarımız kesinlikle önermiyorlar. Boyunuz sosyal yaşantınızda sizlere çok sıkıntı çıkaracak kadar kısaysa da boy uzatma ameliyatı boyunuzu sekiz ila on iki santim uzamasına imkan vermektedir. Yani çoğu hasta ameliyat sonrası bile boylarından memnun değiller. Boy uzatma ameliyatlarına gelirsek de boy uzatma kemiğin cerrahi işlemle kesilmesi ve kesilen kemik parçalarını uzun bir süreçte her gün bir milimetre civarı birbirinden ayırarak yapılır. Böylece açılan boşlukta yeni kemik dokusu oluşur ve kemikte uzama sağlanır. Yani bacak kemikleriniz bilinçli bir şekilde kırılarak kırılan iki kemiğin arasında koyulan metaller sayesinde her gün bir milimetre uzatılarak seksen ila yüz gün boyunca uzama işlemi sağlanılacaktır. Yani bu ameliyat sonrası üç dört ay boyunca yürüyemeyecek, tekerlekli sandalye ve kol değneklerine muhtaç olacaksınız. Şu an iki bin yirmi üç boy uzatma ameliyatları fiyatlarına baktığımızda da iki yüz bin T L civarı maliyeti olduğu bilinmektedir. Bu ameliyata girmeyi düşünüyorsanız dört beş aylık bir boş vaktiniz ve iki yüz bin T L civarı ameliyat ücretini karşılayabilir durumda olmanız gerekir. Tabii ki bu süreçte bedenen çalışamadığınız için de köşede birikmişiniz olmalı. Bu süreçte birileri sizinle ilgilenmek zorunda da kalacaktır. Benim dinleyicilere tavsiyem boy sorununuzu önce kendinizde aşmalısınız. Dünya adil bir yer değil. Kimimiz güzel, kimimiz çirkin, kimimiz zengin, kimimiz fakir, kimimiz sağlam, kimimiz doğuştan engellere sahip. Ama nasıl olursak olalım, bilmeliyiz ki bizi sadece fiziksel benliğimiz oluşturmuyor. Hayat sizi bir konuda zayıf kılmış olabilir ama bu her şeyin sonu demek değildir. Bir konuda zayıfsanız diğer konularda iyi olmak zorundasınız. Bu sayede oradaki boşluğunuzu bir şekilde kapamış olursunuz. Fiziksel özellikleriniz zayıfsa siz de kendinizi geliştirir, aklınız ile ön plana çıkarsınız. En basit örnek olarak hepimizin çok sevdiği Game of Thrones dizisinde Tyrion bir cüce olmasına rağmen en karizmatik ve sevilen karakterler arasında yer almaktadır. Unutmayın ki başarı ve mutluluk sadece onu arzulayan ve çabalayanların elinde olur.
And a very small man can cast a very large shadow.
Umarım video işinize yaramıştır. Benzer içeriklerin gelmesi için videoyu beğenebilir, kanala abone olarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.